Merhaba arkadaşlar, ben Vedat Yıldız. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bozulan kepenk kumandaları ve onların tamirleri hakkında bir video çekmek istedim. Bozulan kepenk kumandasını nasıl tamir edebiliriz? Daha doğrusu arızası nedir? Yapabileceğimiz şeyler nedir? Ayrıca yeni aldığımız akıllı kumandayı nasıl kopyalarız? Sizlere onu anlatmaya çalışacağız. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bozulan kumandamız. Butonu bozulmuştu, değiştirdim. Yine bozuldu. Çekimi de zayıflamıştı zaten. O yüzden pilini çıkardım. Bekliyorum. Yenisini almak için kepenkçiyi aradım. 200 lira dedi. Ben de internetten sipariş ettim arkadaşlar. Bu da yeni kumandamız. 75 liraya aldım arkadaşlar. 125 lira kar. Kopyalamak için 1 ve 2 tuşunu arkadaşlar basılı tutuyoruz. Işığın yanıp söndüğünü görüyoruz. 1, 2, 3. 3 defa 2 numaralı tuşa basıyoruz arkadaşlar. Kumandamızı sıfırlıyoruz. Yani beynindeki hiçbir kod kalmıyor. Bu çalışan kumandamız. Böyle sırt sırta veriyoruz arkadaşlar. İki kumandamızın da aynı tuşuna basıyoruz. Kumandamızın LED'i yanıp sönmeye başladığı zaman hafızayı aldı demek arkadaşlar. Şimdi 2 numaraya geçiyoruz. Hafızayı aldı. Şimdi 3 numaraya geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da hafızaya aldı. Numaraların yerlerini değişik yapabilirsiniz arkadaşlar. 1'i 3'e, 1'i 4'e, 2'yi 3'e, 2'yi 1'e yapabilirsiniz. O konuda sorun yaşamazsınız. Bastığınız zaman led yanıp sönüyorsa hafızayı almış demektir arkadaşlar. Bu kadar basit.
Boşu boşuna kepenkçi çağırıp ayrıyeten bir de servis ücreti ödemeyin. Kumandanız kayıpsa arkadaşlar, kumanda alıcısının fotoğrafını ve videosunu çekerek kumanda alacağınız yere söyleyin. Onlar ona uyumlu kumanda gönderirler size. Buna dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi kumandamızı deniyoruz. Gayet güzel çalışıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.